Eskiden hiç şey çalmadın mı? Not, derste Kaybolmasın arkadaşlar.
Yani kalem yok. Ben şimdi konuşayım mı?
Siz bu tarafa geçin. Ben şimdi
Röntgen filmleri çekildi. Felç olduğunu tespit ettik. Buna patilik hazırlandı. Şu an yeni takıldığı için.
Tabii, normal prova aslında.
Bizim buraya belediye ilçelerden işte yaralı, hasta hayvanlar gelir. Bu kedimiz de belediye ekiplerince sokaktan trafik kaza geçirmiş olarak bize getirildi. Sokak hayvanı kendisi. Bir haftadır bizde. Geldiğinde rutin muayenelerimizi yaptık. Röntgen filmleri çekildi. Kendisinde kırık tespit edilmedi. Fakat kısmi felç var. Biz ilk defa Kocaeli'de böyle bir proje başlatıldı. Engelli hayvanlara yürüteç yapılması projesi. Evet, hayvanlarınızı, sokakta bulduğunuz hayvanları gözünüz arkada kalmayacak bir şekilde bize gönderebilirsiniz.
Az önce de belirttiğim gibi ben daha önce engelli hayvanlar için zaten yürüteç yapıyordum. Yaklaşık 350 tane engelli hayvanın yürütecini yaptım şimdiye kadar. Yaklaşık bir 3-4 aydır bunun üzerine zaten çalışma yapıyoruz. Burada amaç hayvanların hayatlarını kolaylaştırabilmek. Çünkü bizim yaşam alanımızda onların da hakkı var. Biz onların yaşam alanına müdahale etmediğimiz sürece onlar da bizim yaşam alanımıza müdahale etmiyor. Aynı zamanda hayvan sevgisini de aslında insanlara aşılamamız gerekiyor. Çünkü bizim onlara ihtiyacımızın olduğu kadar onların da bize ihtiyaçları var. Afetlerde, depremlerde görüyoruz arama kurtarma köpeklerinin ne kadar can kurtardığını şahidiz. Bu anlamda bu olanağı, bu tesisi ve bu çalışmayı bize sağladıkları için öncelikle Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanı Tahir Büyükakın'a, daha sonra bu çalışmada emeği geçen bütün herkese çok teşekkür ediyorum.
Devamlı söylediğimiz bir söz var. Merhamet dünyayı ayakta tutar, iyilik insanın emniyet kemeridir diye. Tüm canlılara aynı yaklaşımda yaklaşmamız gerekiyor. Yani kendileri getirmek istedikleri zaman getirip burada biz onun yürütecini yaparız. Ama zaten yapılan yürüteçlerin birçoğu şu şekilde yapılıyor. Sosyal medya hesaplarımız üzerinden bize ulaşan insanlar bize belli bir ölçü veriyor. Bu ölçüye göre biz yürüteçlerimizi yapıyoruz. Buraya gelme durumu olmayan ailelere de verdikleri ölçülere göre Kocaeli Büyükşehir Belediyesi adına yürüteç gönderilecek. Abdülmenaf olacak.
Hiç duymadım.
Allah'ın sevgisi demek.
He. Niye görmedim? Pis, pis, pis. Muhakkak sanki.